Vallahi biz Anıtlar Yüksek Kurulu'ndan, Bursa'dan gelen, biz o zamana kadar bu e, imar edilmiş binayı onlar buraya gelip e, burada çalışma yapacağız diyene kadar bizim bu kadar değerli olduğunu, bu kadar uzun ömrü olduğunu yedi yüz on seneden bahsettiler. Biz onlardan öğrendik. Ha biz ben çocukluğumdan beri bu camide imamlık, müezzinlik dediğin gibi işte dilimizin döndüğü kadar okumuşluğum da var. Burada bulundum ben yaşlı hoca efendilerin arkasında. E, caminin yapılış tarihi yani işte yedi yüz on sene gibi onlar söylediler bize. E, şimdi burası geçmişte dört parça köyün e, cuma camileri ve e, bayram namazlarının kılındığı bir yer. Çünkü yani biliyorsunuz burası bir mezarlığın ortasında bir yapı. E, geçmişte ne yaşanmış çok eskisini mesela bilemiyoruz, çok fazla bir bilgimiz yok. Yani şu anda e, bayram namazlarını burada kılıyoruz iki parça köy. Karşıki mahalleyle biz, Toramanlar ve Ortaköy olarak. Bu cami daha evvelinde sadece şu e, baltayla yonulmuş ağaçlarla sabitti. Yani bu dış taraf yoktu. Bir devir gelmiş benim büyüklerimden, gene Zekeriya ismini taşıyan bir yaşlı, işte benim babamın dedesi. Burayı yeniden imar etmek istemiş. O gün farklı bir hadise yaşamışlar. Hayvanları ölmüş. O işte devlet büyüklerini davet etmişler. Onlar da e, duyduğumuz, bize söylenen, Demişler ki o hadise yaşanınca siz demişler buraya bir şey yapmak istiyorsanız bunun etrafına bir ilave bina yapın demişler. Ondan sonra şu e, balkon gibi şu sağ taraf ve sol taraftaki bu, bu arkadaki balkon gibi yer o zaman yapılmış.
Yani bu girişler sonradan yapılmış.
Sonra yapılmış. Hiç çivi kullanmadan geçme e, usulüyle balta, baltayla yonarak e, geçme yaparak bu inşaatı yapmışlar, yani binayı yapmışlar.
Hiç çivi kullanmadan.
Hiç çivi kullanmadan bakarsanız hiç çivi yok.
Ee, Orhan Gazi dönemine ait olduğunu biliyorum. Cuma Camisi adını vermişler. Ee, yani ne kadar doğru bilmiyorum. Benim bilgim öyle. Şu bir gerçek yani. Çok eski bir tarihi bir camimiz yani. Türkiye'de bunlardan e, üç tane olduğundan bahsediliyor. E, şu anda işte müze, Vakıflar Birliği'ne onların kontrolünde yani şu anda.
Hı hı.
E, genelde eskiden e, cumalar, cumaya falan kılınırdı ama şimdi son zamanlarda e, bayramdan bayrama, bayram namazları e, mutlaka burada kılınıyor yani. Geceleri burada ışıkların yandığını görenler var. Yani içeride bir şeyler oluyor, ilahi bir şeyler olduğunu hissediyoruz biz yani böyle.